Bugün sizlerle birlikte kıymalı tel şehriye çorbasını nasıl yapıyorum onu paylaşacağım. Tarif için gerekli malzemeleri açıklama kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle tencerede burada yüz elli gram kadar kıymam var. Kendi suyunu çekene kadar pişirdim arkadaşlar. üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Bir tatlı kaşığı biber salçasını kavuruyorum arkadaşlar. Evet, bir yemek kaşığı dolusu da domates salçamı ekliyorum. Biber salçasıyla birlikte bunu da kavuruyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu da bu şekilde salçayla birlikte kavuruyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar nanemi ilave ettim arkadaşlar bu esnada. Bir kase dolusu domates suyu sosum vardı arkadaşlar. Onu kullandım. Dilerseniz iki adet domates rendeleyebilirsiniz. Biraz böyle pişirelim. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Bir taşım kaynasın. Daha sonra tel şehriye ve pişmiş kıymamızı ilave edeceğiz. Evet, şimdi kaynayan çorbama iki yemek kaşığı dolusu tel şehriye ve önceden kavurduğum kıymamı ekliyorum arkadaşlar. Artık pişmeye bırakıyoruz. Şimdi tel şehriyeler pişene kadar çorbamızı kaynatalım arkadaşlar. Sonra da servise sunabiliriz. Evet arkadaşlar, çorbam hazır. Şimdi sunuma başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, kıymalı tel şehriye çorbamın son hali bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun.